Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mount and Blade Warband 2. bölümde sizlerle birlikteyiz. Bu videoya 4 like istiyorum arkadaşlar. 4 like gelirse çok iyi videolar gelecek. Şimdi ne yapacağız? Biraz asker toplayalım tekrar. Tekrar asker toplayalım. İki ayrıklar savaşıyor. Bir şeye bakacaktım ya. Target askeri. Target avcısı. Tek atlı mı oluyor bunlar? Aa, tek şey oluyor. Tamam. Biz de birazcık Sarranik'ten toplayalım. Sonra da buraya düşman olacağız arkadaşlar. Buraya düşman olacağız. İlk hedefim Bardak Kalesi. Bardak Kalesi. Bardak Kalesi ya da Bardak Kalesi değil de Saharva ve Bardak Kalesi. Önce Saharva, sonra Bardak. Bardak Kalesi. Sonra devirlerini yaya yapalım. Avcı yapalım. Okçu yapalım. Kıdemli okçu yapalım. Tamam. Yine biraz asker toplayalım önce. Şeye birazcık asker toplayalım. Şunlar gidelim. Az askerle kaleyi kuşatamayız yani. İşte o yüzden. Az askerle silah kullanamayacağımız için. İşte silah kullanamayacağız demişim ya adammış. Kaleyi kuşatamayacağımız için kuşatırız ama fethedebilir miyiz bilmiyorum. O yüzden şey yapamayacağız. O yüzden asker toplamak işte fethedemeyiz. Kaleyi fethetmek için de asker toplayalım. Biz şu an 100 kişi olalım. Her yerden toplayacağım askeri. 100 kişi bir olalım. 100 kişi bir olalım. Sonra bir kaleye saldırırız.
Şuradan da alalım. Gelmedi hiç kimse. Şimdi biraz şunlardan toplayalım. Ama şunları düzeltelim. 11'i bundan, 11'i de bundan. Şunları yapalım. Tamam. Evet. Sarı topçusu, sarı kıdemli okçusu yapalım şunları da. Şunları da yapalım. Tamam, sarı sırasını sarı piyadesi yapacağım. Ay, neden konuş dedim ben ya. Yok bir şey demedim. Tamam, muhafızlarını hızlıca yapalım. Hızlıca. Tamam. Aslında çok da hile yapmak istemiyorum ama öyle de tadı hile yaparak da tadı çıkmıyor aslında öyle. Ama yani yapalım yani. Şimdi biraz kalalım. Bir kişi ne ya? Gele gele bir kişi geliyor. Gele gele bir kişi geliyor ya. Gele gele bir kişi nedir? Bir kişi. Oh, bu iyi. İyi oldu. Şimdi şu köye gidelim. Bu videoda asker toplamayla geçecek ama yani hadi yapalım. Savaşçılar acemileri okçu yapacağım hepsini. Avcı yapayım. Savaşçılar arbaletçi. Yapayım. Savaşçılar keskin nişancı. Hızlıca yapayım. Şimdi bir yere saldırabiliriz. Ama o da bir dahaki videoda. Arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.